Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün Subtransit Drive oynuyoruz sizlerle. Ee, oyunumuz tren oyunu. Makinist olacağız arkadaşlar. Multiplayer'ı da var. Ee, benim rank üç olduğu için on olması lazım rankın. Single player diyerek başlayalım arkadaşlar. Tek. Evet, şu an oyunumuza başladık arkadaşlar. Trenimizin içi böyle.
Внимательность и осторожность при выходе из вагона.
Kapılarımızı açalım.
Станция Марксистская. Переход на станцию Таганская кольцевой линии и станцию Таганская Таганско-Краснопресненской линии.
This is Marxistskaya. Change here for lines five and seven.
Уважаемые пассажиры, осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Площадь Ильича.
The next station is Ploshchad Ilyicha.
Evet. Şu an her şey tamam. N'yi çekiyorum ve T bir diyorum. Frenleri boşalttık. Haydi bakayım. Tamam. Şu an gidebiliriz. İç lambamız falan da var arkadaşlar böyle. Arkadaki kameralara da bakabiliyoruz.
yüz elli dört tane yolcumuz var şu an. Tam hizasına getirelim. Bütün yolcular binsin. Evet.
Станция Площадь Ильича. Переход на станцию Римская и выход к железнодорожной платформе Серп и Молот. Наземный переход на станцию Москва-Товарная, второй диаметр.
This is Ploshchad Ilyicha. Change here for Rimskaya Station trains needed.
Evet, gidiyoruz. Rank dört olduk arkadaşlar. üç yüz seksen dokuz tane yolcumuz var şu an. Bakın bayağı dolu, yoğun, kalabalık.
Evet, son istasyona da gidelim arkadaşlar. Videomuzu orada bitirelim. Oyunda bir eksik olan Türkçe dil desteği. Türkçe dil desteği yok oyun. O da olsa süper olur.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Авиамоторная.
The next station is Aviamotornaya.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.